Katil İsrail, çocuk kanıyla yıkadın ellerini, ezanı susturdun, annelerin feryadını bastıramadın. Toprak ağlıyor, taşlar bile haykırıyor. Adalet nerede, insanlık nerede? Senin kurşunun sadece bedeni delmez, geleceği de çalar, yarını da öldürür. Ama bil ki mazlumun ahı göğe yükselir, zulmün saltanatı yıkılır, kanla yazdığın tarih seni lanetler. Dünya, ne zamana kadar kör kalacaksın, ne zamana kadar sağır olacaksın çocuk çığlıklarına? Suskunluk da suçtur, sessizlik de ihanettir. Katil İsrail, her damla kanda adın kazındı, her taşta, her duvarda, her ağıtta. Ve unutma, mazlumun bedduasıyla devrilen nice zalimler gibi bir gün sen de çökeceksin, yeryüzü senden hesap soracak. Katil İsrail denilen soğuk isim. Çocukların uyandığı şehrin üstünde gölge gibi. Küller arasında kaybolan umutlar var. Anaların ağıtında tarih yeniden yazılıyor. Gözlerimiz dolu, ellerimiz boş. Bir bayrak değil, insanlık talep ediyoruz. Dünya neden susar, hangi vicdan uyur? Kanla çizilmiş haritalar unutulmasın diye soruyoruz. Yıkılan evlerin arasında yankılanan adlar. Narin, çağrısız, çığlıksızca öldürülen yarınlar. Adaletin terazisi sapmışsa eğer, kardeşliğin terazisini biz yeniden kuracağız. Dur de. Sokaklara, meydanlara, seslere, kelimelere, dur de. Zulme, göz yummaya, unutuşa. Adalet istiyoruz. Sadece cezalandırma değil, barışın, onarın ve huzurun kök salması için hesap. Çünkü insanlık öldüğünde hepimiz mezara biraz daha yakın oluruz. Katil İsrail diye haykırırken kalbimiz kırık ama umudun külü içimizde kor, yeniden yeşermek için bekler.